Şimdi fiilde yapı dediğimiz zaman arkadaşlar diğer kelime türlerinden hiçbir farkı yok bakınız. Fiillerde yapı, görüntüyü netleştirelim. Fiillerde yapı da diğer kelime türlerinden farklı bir şey arz etmeyeceğini söylemiştim. Basit fiil arkadaşlar kök halindeki fiil demek. Yani yapım eki almamış haldeki fiile biz basit fiil adını veriyoruz. Şimdi burada basit fiille, türemiş fiille çok zaman kaybetmeyeceğiz. Birleşik fiille e, işimiz var bizim arkadaşlar. Şöyle ki basit fiil dedik ki çekim eki alan, çekim eki ne alabilir? Zamanlar alır, şahıs eki alır. Onun dışında bir ek, ek almaz. Türemiş fiil e, hani çatılarda göstereceğimiz bir ek. Aldığı eklerle e, yapım eki ne dönüşmüş, yapım eki almış, türemiş hale gelmiş fiiller. Kökü isim olabilir. Bakın baş, isim başlamaktan neye dönmüş? Fiile dönmüş. Yani yapım eki alarak fiile dönmüş. Türemiş hızdan, hızlanmak olmuş. Bak yapım eki almış. Kökü isim olabilir. Fi, fiil olabilir. Kaymak, kaydırmak. Gördünüz mü? Fiilden fiil olmuş. Anlamı değişmiş. Yapım eki almış. Buna bir türemiş fiil. Birleşik fiillere dikkat edelim arkadaşlar. Birleşik fiiller üç şekilde karşımıza çıkacak kıymetli arkadaşlar. Nasıl ki? Ee, şöyle elime almak istiyorum. Çok kontrolü sağlayamadım şeyde. Ee, aparatta. Yardımcı fiille kurulan e, birleşik fiiller. Arkadaşlar yardımcı fiil demek tek başına bir anlamı olmayan demek. Çok fazla yok bunlar. Etmek, olmak, kıl, eylemek. Yani tek başına etmek ama ne etmek dediğimiz birinci oluşma şekli bu. Yardım etmek, hissetmek. Bunlardaki kuralı anlatmıştım biliyorsunuz. Düşme türeme varsa bunlar bitişik yazılır, yoksa ayrı yazılır. Bakın türeme olduğu için bitişik yazılmış. Yardım etmekte bir şey yok. Düşme var. Düşme var. Bunda bir şey yok. Düşme var. Terk etmekte bir şey yok. Zannetmekte türeme var, bitişik yazılır gibi. Birincisi bu. Ee, arkadaşlar ikincisi, aman dikkat, ismine de dikkat edelim. Kurallı birleşik fiil. Kurallı birleşik fiil şu. İki fiilden oluşan. Bakın. Ve daima bitişik yazıldıklarını unutmayalım. Ve kendi içinde dörde ayrılır. Yani iki fiilin eğer ikincisi ebilmekse buna yeterlilik fiili diyoruz. Alabildi. Bakın adı üzerinde. Gücü yetme, bir şey yapabilmeye gücü yetme, olasılık anlamlarını katabilir. İşte patlayabilir. Bak, ya olasılık ya e, gücü yetme anlamında olacak.
Bak birincisi ne? Patlamak, ikincisi bilmek. Bu kadar basit. Çözmek, bilmek. Yani ikinci fiilin bil olduğu, birinci fiilin bağımsız olduğu fiiller. Tezlik fiili, tez anlamı zaten hızlılık demek. Arkadaşlar ikinci fiilin vermek fiili oldu. Bak basit formülü var. Birincisinde neydi? Ebildi. İkincisinde vermek. Eğer ikinci fiil i vermekse buna da biz ne diyoruz? Tezlik fiili. Bakın yazı verdi, alıverdi, bir şeyin hızlı olması anlamını gösterir. Sürellik fiili biraz farklı. Birkaç fiili var arkadaşlar. E durmak, e kalmak, e, e gitmek gibi. Burada da neye dikkat etmek lazım? Fiilin kazandığı anlam, sürerlik. Yani bir şeyin sürmesi, bir durumu. Bak çöze durdu. Çözme işleminin devam etmesi. Baka kaldı. Süre gelmek. Yaklaşma fiili çok kullanılan bir fiil değil. O da arkadaşlar sabit bir fiile sahip. E yazmak. Bir şeyin az kalsın olacağı anlamını veren fiil. Hemen hemen anlamında. Öyle yazdım. Yani işte bir tehlike atlattım ki az kalsın ölüyordum. Düşe yazdım, düşüyordum az kalsın anlamında kullanılan e, fiil. Bir de arkadaşlar üçüncüsü anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, deyimleşmiş fiiller de denir buna. Bunlar genelde ayrı yazılır. De, der demez bu kuralı hatırlatıyorum. Bakın şu şunlar kurallı birleşik fiil olmalarına rağmen e, bitişik yazıyor. Bu da anlam kaybına bağlı olarak, yoksa deyimler biliyorsunuz ayrı yazılır arkadaşlar. Bunları ezberlemekte fayda var. Diyeceksiniz hocam bu da isim artı fiil. Bakın ön görmek. Hocam yardımcı fiille kullanılan fiillerle karışmaz mı? Karışmaz. Niye? Oradaki fiillerin özelliği neydi? Tek başına anlamı yoktu ama buradakilerin var bak. Görmenin, vermenin, vurmanın, değil mi? Tek başına anlamı var. Bir de anlamını e, anlam mecazlı hale geliyor. Dediğim gibi anlamcı kaynaşmış birleşik fiiller ayrı yazılır. Örnek olduğu gibi fikir almak, küplere binmek, kulak asmamak, kıymet vermek, karar vermek, nöbet beklemek, güven vermek gibi, gözden düşmek gibi. Aşağıdakiler de anlamca kaynaşmış. Varsaymak, vazgeçmek, öngörmek, el vermek, başvurmak. Bunlar ise arkadaşlar e, bitişik yazılıyorlar bakalım. Şimdi şöyle bir örnek var hemen böyle çala kalem hızlıca e, çok e, yoğunlaşmadan. Mesela bilemezsin. Yapısına göre nasıl bir fiil? Bakın bilmek olumluya çevir, çevirelim. Bilemezsin, bilebilirsin. Hmm. Geniş zaman değil mi? Mez geniş zamanın olumsuzuydu. Bakın geniş zaman demiş. Sen bilemezsin. İkinci şahıs.
Basit çekimli fiil demiş. Basit çekimli fiil ne demekti? Tek bir kip eki vardır demiş. Evet. Az, es. Sakın birleşik fiille birleşik zamanını karıştırmayın. Birleşik zaman şu demektir. Basit çekim, birleşik çekim. İki kip eki olacak. Bak sadece geniş zaman var. Yapısına göre nasıldır? Birleşik fiil. Bilebilmek. Şuna bakalım. Olmayacak hangi kip? Geniş zaman. Gelecek zaman. Gelecek zamanın olumsuzu. Olmayacağım, olmayacaksın, olmayacak. Kaçıncı şahıs? Üçüncü kişi. Basit çekimli neydi? Tek bir kip eki var. Sadece gelecek zaman var. Fiil basit mi? Evet. Olumsuzluk eki, yapım eki değildir. E, terk etmiyorum. Terk etmek görünürdüğü üzere ne arkadaşlar? Birleşik yapılı bir fiil değil mi? Şurada. Birleşik fiil. Terk etmek. Ee, basit çekimli fiil neydi? Tek bir kip eki var. Şimdiki zaman. Gördüğünüzde. Şimdiki zaman eki var. Kaçıncı şahıs? Birinci şahıs. Hemen aşağılara geliyorum. Benzemişlerdi. Bakalım. Hangi zaman var? İki tane zaman var. Mış var. Bir de di var. O zaman bu iki zaman varsa ne diyorduk? Birleşik zaman. Benzemişlerdi. Kimler? Onlar değil mi? Ler eki var şurada bakın. İki zaman arasına girmiş. Bir de burada düşmüş i ek fiili görüyorsunuz. Benzemişler idi. Görüyor musunuz? Ayrı da yazabilirdik idi. Üçüncü çoğul şahıs. Birleşik çekimli fiilin ne olduğunu söyledim. Bak iki kip eki var. Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi oluyor. D diye olursa hikaye, mış mış olursa ikincisi. İkinciye bakacaksınız. Ee, ikincisi mış mış olursa rivayet oluyordu. Sası olursa şart oluyordu arkadaşlar. Ee, bu videomuzu da burada bitirelim. Ee, yani siz de vakit kalırsa tabii diğer konularda kitabınızda okuduğunuz romanda, hikayelerde kelimelerin altını çizip onun isim mi, sıfat mı, türemiş mi, basit mi e, gibi çalışmalarını yapıp edebiyat öğretmenlerinizle e, sağlamasını yaparsanız çok katkısı olacağını düşünüyorum. Bir roman okurken altını çizin böyle uzun bir kelimenin yapısı nedir, kökü nedir, kökü isim mi, fiil mi, fiilden isim mi olmuş gibi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.